Bir yere musluktan su damlıyor. Siz bu damlama devam ettiği sürece ya 24 saat elinizde kova bekleyeceksiniz ya da musluğu tamir edeceksiniz. Haramlara giden yolları, sızmaları önlemedikçe ayet dinlemenin, vaaz dinlemenin, hatta hacca gitmenin bile bir anlamda yararı yoktur. Dönerken havaalanında bekliyor seni şeytan, hoş geldin, işe devam edelim diyor. Devam ediyorsun. Kardeşlerim, imanımız basit değil. 1000, 2000, milyon, milyar değil. Halidine fiha ebeda. Sonsuz cennetin karşılığıdır iman. Bu sonsuz cennetin karşılığı olan imanı 20 sene 30 sene koruyun Allah diyor bize. Koruma süresi çok kısa, karşılığı çok uzun. 40 yıl bir mağarada kalmaya bile değer ebedi cennete girmek için.